Üstad Hazretleri sekizinci sözde şu veciz ifadeyle bize öyle güzel bir ders veriyor ki, her kim hayat-ı faniyeyi esas maksat yapsa, zahiren bir cennet içinde olsa da manen cehennemdedir. Ve her kim hayat-ı bakiye ciddi müteveccih ise, saadet-i dâreyne mazhardır. Dünyası ne kadar fena ve sıkıntılı olsa da, dünyasını cennetin intizar salonu hükmünde gördüğü için hoş görür, tahammül eder. Sabır içinde şükreder. İşte iman ve hakikat burada tecelli eder. Üstadımızın sekizinci sözdeki bu veciz ifadesi çok derin bir ders niteliği taşıyor. Hepimiz dünyada mutluluğu, huzuru, refahı ararız. Kimimiz için başarılı bir kariyer, kimimiz için güzel bir aile hayatı, kimimiz için ise maddi güvence. Ama hiç düşündünüz mü, tüm bu arayışlar bizi gerçekten tatmin ediyor mu? Yoksa bir yanımız hep eksik, hep arayış içinde mi? Üstadımızın bu metinde dediği gibi, her kim hayat-ı faniyeyi esas maksat yapsa, zahiren bir cennet içinde olsa da manen cehennemdedir. Düşünün, dışarıdan bakıldığında mükemmel bir hayatınız var. Belki güzel bir ev, belki saygı gören bir konum. Ama kalbiniz ve ruhunuz esas mutluluğu dünyada arıyorsa, iç dünyanız aslında huzursuzdur. Manevi bir boşluk hiçbir maddi hazla doldurulamaz. Peki ya öteki yol? Üstadımız şöyle der. Ve her kim hayat-ı bakiyeye ciddi müteveccih ise, saadet-i dâreyne mazhardır. Yani ebedi hayata, ahirete, sonsuz mutluluğa yönelen kişi gerçek huzura erişir. Dünyası ne kadar sıkıntılı, ne kadar eksik olursa olsun, o kişi her şeyin geçici olduğunu bilir. Ve dünyayı bir azap, bir kayıp olarak değil, cennetin bekleme salonu gibi görür. Bu bakış açısı, insanın sıkıntıya tahammülünü kolaylaştırır, şükür ve sabrı beraberinde getirir. Düşünün, hayatın zorluklarıyla karşılaştığınızda, eğer bunu sadece dünya ölçüsünde değerlendirirseniz, her sorun sizi yıpratır, her sıkıntı dayanılmaz olur. Ama eğer bu sıkıntıları bir hazırlık, bir imtihan, birer ders olarak görürseniz, iç dünyanızda sarsılmaz bir huzur oluşur. İşte bu, ebedi bakış açısının gücüdür. Sevgili dostlar, mesele sadece dünyayı güzel yaşamak değil, onu doğru bir perspektifle görmekte. Dünya nimetleri, eğer kalbimiz ebedi mutluluğa yönelmişse, anlam kazanır. Sıkıntılar insanı olgunlaştırır, sabrı öğretir ve ruhu güçlendirir. Böyle bir anlayış hem iç huzurumuzu sağlar hem de bizi manevi bir zenginlikle doldurur. O yüzden bugün kendinize sorun. Hayatın amacı sadece bugün mü yoksa sonsuzluk perspektifiyle mi yaşıyorum? Cevabınız ruhunuzun huzurunu, kalbinizin dinginliğini belirleyecek. Ve unutmayın, gerçek mutluluk geçici şeylerde değil, baki olanı görebilmekte ve ona yönelmektedir.
Kanalımıza abone olarak sitemizin gelişimine katkı sağlayabilir, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.